Yol arkadaşlığı ediyorsan bir toplulukla, şefkatli akraba gibi davran onlara. Doğru olmaz yüzüne vurmak ayıplarını, göz yum arkadaşlarının kusurlarına. Değerlendirmeyesin ayıplarıyla yalnız, demelisin onlara buyurun dostluğa. Şayet sorguya çekersen hatalarını, arkadaşsız yaşarsın sen hayatını. Beni kim çekiştirirse ya da kimin yapışırsam zimmetine, Allah için affederim onu, teşekkür ederek iyiliğine. Hesap günü bir müminin sıkıntısını giderebilir miyim? Yoksa kötüsü mü olurum Muhammed ümmetinin? Hesap günü bir müminin sıkıntısını giderebilir miyim? Yoksa kötüsü mü olurum Muhammed ümmetinin?